Şu an bulunduğumuz nokta Türkiye sınırı ve yaklaşık bir kilometre gerimizde. Şu an kameraman arkadaşım Ahmet Ün size o noktayı gösterecek. Bir kilometre gerimizdeki Miştenur mahallesinde bulunan eski bir okul binası. Şu anda ise e, hastane olarak düzenlenmiş olan bir binaya sığınan IŞİD militanlarının e, Y P G güçlerince etkisiz hale getirilmesi için binanın imha edildiği bilgisine ulaştık. E, binanın imha edilmesi sırasında patlatılan bombalar Türkiye tarafından da Türkiye tarafından da duyuldu ve tedirginliğe yol açtı. Çok şiddetli bir patlama oldu saat on on sıralarında ve ardından oluşan dumanlar Türkiye tarafından da e, net şekilde görüldü. E, edindiğimiz bilgiler Y P G'lilerin IŞİD'lerin bulunduğu bu binayı patlatarak imha ettiği ve IŞİD militanlarını bu şekilde etkisiz hale getirdikleri yönünde. E, sabah saatlerinden bu yana patlama dışında e, silah seslerinin gelmediğini söyleyebiliriz. Ancak Kobani'nin dışındaki bölgelerden de şu anda e, yoğun şekilde dumanların yükseldiğini söyleyebiliriz. Sınır hattında askerin güvenlik önlemi e, en üst seviyede tutuluyor halen ve yine dün ve önceki gün olduğu gibi Suriyeliler bugün de sınır hattına gelerek Türkiye'ye geçme isteklerini yineledi. beş yüz kadar Suriyeli'ye bugün de izin verilmedi. Suriyelilerin sınırda bekleyişi sürüyor ve asker de Suriyeli sivillere su dağıtarak onların serinlemelerine yardımcı oluyor. Dediğimiz gibi Kobani'deki gelişmeler çok sıcak ve Y P G güçleriyle IŞİD militanları arasındaki çatışmalar bazı bölgelerde devam ediyor.